İyiyiz biz de, teşekkürler. Yine spor salonları kapandı. Yine uzaktan eğitimle spor salonları yapılıyor diyebiliriz.
Evet.
Sporlar yapılıyor.
Evet, aynen öyle şey. Ben bir de böyle bayağı sabah erken yapıyorum. Bizim de böyle bir seksen beş kişinin <laughs> olduğu bir sınıfımız var.
Hı hı.
Çok acayip. Allah gerçekten başımızdan eksik etmesin. Selin diye bir arkadaşımız yapıyor. Ee, geçen gün koymuş seksen beş kişiydi. Bu sabah kaç kişi vardı bilmiyorum yani şeyde online eğitimde <laughs> aynen senin söylediğin gibi.
O. Hı hı.
Ama böyle şey e, insan kendini alıştırıyor yani her şeye işte böyle yeni normal falan.
Evet.
Bana da normal geliyor artık, bir noktadan sonra alışıyorsun.
Hı hı. Geçen seneden aslında alışığız diyebiliriz.
Evet ya, bir seneye geçti artık.
Biraz daha tecrübeliyiz galiba.
Evet, bir seneye geçti artık. Bir de beni böyle en çok rahatsız eden şey şu, bak sana söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü geçen sene mesela e, bu işte pandemi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçe kadar devam eder dediklerinde yok ya falan diyorduk.
Hı hı.
Şu anda bana çok normal geliyor maalesef yani.
Evet.
Çünkü öyle bir gidiyor ki hani kontrolün dışında artık. Bakalım ne olacak?
Yok yok, öyleydi zaten. iki bin yirminin Mart ayında da bir, bir maskeli görüyorduk mesela.
Evet evet.
Bu kadar da değil ya diyorduk.
Yok, evet evet, aynen öyle.
Bu kadarmış meğer.
Ben işte maskesiz şeye uçtum. Miami'ye uçmuşum Şubat sonunda.
Aynen.
O yüzden şimdi diyorum ki Allah'ım yani ne hangi akla hizmet gitmişim onu bilmiyorum.
Hı hı. Mesela bazıları antikor testi yaptıktan sonra hiç belirti olmamasına rağmen zamanında geçirmiş gibi görünüyor. Ya da Ocak'ta Ekim ayında geçen sene iki bin on dokuzun aralığında da hastalık falan hani belirti var ama ne olduklarını bilmediği için sizde hiç öyle bir şey durum oldu mu?
Ha, öyle mi? Hı. Ya. Hı. Yok baby, ben şöyle bir şey, bizim kanalda e, şey oluyor ya, e, şunu çıkartayım. E, bizim kanalda biz her hafta çekim yaptığımız için zaten kontrol etmemiz gerekiyor ve biz her hafta test yaptırıyoruz zaten.
Hı hı. Evet.
Benim testim hep negatif ama antikorum falan da yok yani, hani hastalanmamışım ben, hiç yakalanmamışım anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Öyle de devam eder <laughs> İnşallah çok ne diyeyim şimdi, konuşur bakarız.
İnşallah diyelim bize çünkü çember daralıyor iyice.
<laughs> Sus sus sus. Şimdi onu oradan da nazarı yemeyelim yani. Ne?
Aynen, aynen. Peki vitamin takviyesi falan yapıyor musunuz evde?
Her şeyi yapıyorum be böyle yani kendimde normalde zaten çok dikkat ediyorum.
Neler yapıyorsunuz bu süreçte?
Yani bence işte spor yapıyoruz falan, öyle bir destek alıyorum kendime.
Hı hı. Evet.
Onun yanında da vitaminlerimi alıyorum. Onun dışında da böyle ara sıra e, alman gereken serumla verilen işte glutatyon da oydu buydu filan, o tip şeyler alıyorum açıkçası destek.
Hı hı. Anladım. Yine kalabalıklardan uzakta böyle parklarda arkadaşlarla vakit geçiriyoruz.
Böyle evet ya. Biz Hande ile neredeyse bir altı aydır falan görüşemedik yani.
Hı hı.
Evet aynen, evet aynen öyle. Parkta görüşüyoruz. Öylesi de güzel. Böyle şimdi mesela şey, evet daha iyi gerçekten.
Açık alan daha iyi.
Hani bir de şey em, restoranlar falan açıkken de böyle kapalı yer bana çok basıyordu zaten.
Evet.
Mümkün olduğunca dışarıda olan mekanlara gitmeyi tercih ediyordum.
Hı hı.
Şimdi yani dediğim gibi alıştım.
Aynen öyle. Yaz sezon.
Bundan daha kötüsü olmasın.
Evet. Yaz sezonu da yaklaşıyor. Gidecek misiniz Bodrum'a? Yoksa hani hala bir tedirginlik var.
Yok, hiç tedirginliğim yok.
Buralarda kalayım.
<laughs> Yanlış anlamasın yine kimse ama hiçbir tedirginliğim yok. Ee, zaten normalde gittiğim yerler e, yazlık olarak gidiyorum.
Hı hı.
E, otel gibi gitmiyorum yani.
Evet.
E, o yüzden biraz daha güvenli hissedeceğim kendimi. Bir de hep yakın arkadaşlarımla işte Tolga falan var biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte Hande var. Hep gördüğüm bildiğim arkadaşlarımla tatilde hep beraber olacağım aynı evde yani.
Hı hı.
Öyle kendimce öyle korunmaya çalışıyorum diyeyim. Bir de yani hani e, maskesiz dolaşmıyorum.
Aynen öyle.
İşte herkesin işte mesafesine saygı duyuyorum filan filan filan.
Hı. Peki bayram da yaklaşıyor.
Hı.
E, neler söyleyeceksiniz bununla ilgili, bir temenniniz var mı?
Ya şey, bayramda galiba herhalde şey yine kapalı olacak.
Bayramla ilgili. Bir kapanma olacak.
Evet öyle bir şey bilmiyorum.
Bugün açıklanacak büyük ihtimalle.
Şimdi afaki e, işte bilmiyorum. Afaki konuşuyorum şu anda ama e, şey yani böyle hani bayramlar bizim için çok önemli ve çok kıymetli ya.
Hı hı.
Belli bir uzun bir süredir de aslında sadece tatile gidebilmek için kullandığımız bir şeydi.
Evet.
E, hep böyle şey yapardık. Ah ah vah vah işte yani ailemizin büyüklerimizi falan göremiyoruz, bilmem ne yapmıyoruz diye. Ama bu sefer zorunlu olarak gerçekten göremeyeceğiz.
Hı hı.
Onun için o bayram süresince e, bize verilen süreye bir dinlenme ve e, iyileşme süresi olarak bakalım istiyorum.
Hı hı.
Onun dışında da bir şey söyleyemem yani.
Aynen öyle. Peki unutamadığınız bir bayram anınız var mıdır?
Aşkım.
Bir anda pat diye sordum böyle ama.
Bilmem yok, evet aynen öyle. Benim oğlum, bizim ailede biraz şeylik var biliyorsun. Biraz dağınık bir aile olduğumuz için bizim öyle normal böyle bir aile yani e, bayram anısı falan gibi böyle bir şeyimiz yok ama hep böyle babaannemle dedemle geçirdiğim bayramlarım var bizim yani.
Hı hı. Hı hı.
Bizim hep böyle şeydir, fikstir. Birinci bayramın birinci günü e, şeye gidilir, kabristana gidilir, e, işte dua edilir.
Evet.
Sonra ikinci günü de apartman komşuları gelirdi bize yani.
Hı hı.
Öyle şeylerim var. Hep böyle eski İstanbullu aileyiz çünkü biz.
Evet, evet.
O yüzden şimdi onlar da artık olmadığı için çok böyle uzak aslında, çok uzak anılar.
Kesinlikle öyle. Peki çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim aşkım. Kolay gelsin bir tanem.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. İyi bayramlar. Hay Allah kahretmesin. Bilseydim daha şık giyinirdim.
Yok.